Bir arazinin içerisindeyiz. Evet, arazimizin görmüş olduğunuz gibi içerisinde çok sayıda nizami bir şekilde dikilmiş vişne, elma, ayva ağaçlarımız mevcut. Arazimizin içerisinde yaklaşık 60-70 adet ağacımız var. Arazimizin içindeki ağaçlar gayet verimli şekilde, gayet büyük, yetişkin, verim alınabilir pozisyonda mükemmel bir parsel. Arazimizin hemen alt tarafı tellerle çevrilmiş. Hemen alt tarafımızda şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir hobi bahçemiz bulunmakta. Evimiz bulunmakta. Evet, arazimizin size yola yakınlığını göstereceğim. Arazimizin stabilize yolu var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Arazimizin hemen dibinde bir yerleşim alanımız mevcut. Hemen alt tarafımız asfalt yol. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kavak ağaçlarının bulunduğu alan. Hemen elektriğe çok yakın konumda. Hemen suyun dibinde mükemmel nitelikte fırsat bir parsel. Evet, arazimiz Yalvaç ilçe merkezine sadece 15 dakika, Çamarman köyüne sadece 2-3 dakikalık bir mesafede, asfalta çok yakın konumda, ulaşım problemi olmayan, hobi bahçesi yapabileceğiniz, aldığınızda size gelir elde edilebilecek mükemmel bir parsel. Mükemmel parseli ilk aldım diyen müşterimize hayırlı olsun diyoruz.